Sergen attı, şampiyonluk geldi. Unutulmaz Derbiler Serimiz Devam Ediyor. Bugün bir Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Beşiktaş bir Galatasaray sıfır tarih yirmi beş Mayıs iki bin üç. Siyah beyazlılar, kuruluşlarının yüzüncü yılını kutladıkları sezonun son derbisini on numarasının fileleri havalandırmasıyla kazanmış, Ercan Taner'in unutulmaz "Sergen attı, şampiyonluk geldi" nidaları ve tribünleri dolduran coşkulu taraftarlarının eşliğinde şampiyonluğa uzanmayı başarmışlardı. Bu yüzüncü yılda gelmiş bir şampiyonluktu. Daha fazlası için Top Arenası kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.